Kadın erkek ilişkisiyle ilgili soruyorum lütfen. Yenge bir gel, hanımcılığını görelim eniştenin. Gel. Gel. Gel.
Enişte asıl o değil.
<laughs>
Ben buranın geliniyim.
Rahat olun.
Aa, o zaman şunu soruyorum. Günümüz ilişkilerini nasıl görüyorsunuz şu anda?
Paraya dayalı.
Parayı da yazın. Sen yenge.
Evet, maddiyete dayalı.
Maddiyat.
Temel sebep maddiyat mı? Şu an onun üzerine mi ilişkiler kuruluyor?
Bence yani ya param varsa ilişkinin her türlü ilerliyor. Ama bizde öyle değil tabii. Ya sevgi aşk göre.
Günümüzden konuşuyoruz.
Günümüz şu an bence maddiyatla
Peki sosyal medyanın şu anki ilişkileri etkisi ne sizce?
sosyal medyanın ya şimdi ikili ilişkiye vurursak tek sebebi ben sosyal medyada görüp gördüğünün özentili hani
Hı hı.
Evet, çok özeniyorlar.
özeniyorsun. Mesela eşi bu sefer diyor ki
Çok özeniyor.
O aldı bana da bir
Aynen.
bana niye olmadı?
o baskı oluşuyor.
Aynen.
Aynen. Çok oluyor.
O da tabii ilişkilerde zarar veriyor.
Zarar veriyor.
O yüzden sıkıntı yaşanıyor yani.
Tartışmayı sebep. Güzelmiş. Peki ilk buluşmada hesabı kim ödedi?
Hep ben ödedim, hiç ödemedim.
Aynen. Hep eşim ödedi.
Ben yok kızdım çünkü hani kızarım ben öyle şey. Bir bayan yanımda hani eşim için.
Hı hı. Sana göre erkek ödemeli.
Ya bence hani centilmenlik olsun, şey olsun. Ha tabii maddiyat <laughs> şu an onun kartını kullanıyorum.
Çok iyi ama zaman böyle sırayla.
<laughs>
Aynen.
Güzel.
Ya öyle öyle.
Aynen.
Peki son ve can alıcı soruyu sormak istiyorum. Sizce erkek ve kadın arkadaş olabilir mi?
Erkek ve kadın derken ya şimdi
Normal bir arkadaş mı?
Normal arkadaş.
mahallede beraber büyümüşsündür, çocukluğun geçmiştir, kardeşin gibi büyümüşsündür.
Olabilir ya.
Olabilir.
Olabilir.
Ben onu zaten hiçbir zaman eşime kıskançlığını yapmadım. Ha, farklı boyutlar olursa zaten hissedildiği zaman o zaman ben
Kıskançlık yok yani.
Şüphe girdiği zaman zaten
karışırım. Yani şüphe olduğu zaman farklı
Aynen aynen.
tepki girer.
boyut.
Birbirine güvendikten sonra hiçbir sıkıntı yok bence.
Aynen.
Peki yengenin yaptığı en saçma kıskançlık neydi?
Yok.
Var ya.
Ne var?
Söylesene bir tane.
Var mı? Yok.
Yok ben.
Ya abi şuna kızıyor. Mesela dediğim olay mahallede tabii büyüdüğümüz, bildiğimiz kızlar oluyor.
Evet.
Selam veriyor. Komşunun kızı diyorum. Hemen
Aa, onu konuşalım. Yenge, eniştenin normal kız arkadaşı olabilir mi?
Ya benim tanıdığım sürece <laughs> olabilir.
Ya siz kadınlar hep aynısınız yenge, yemin ediyorum.
Benim tanıdığım sürece olabilir.
Aa, çok iyiymiş.
Aynen.
Çok tatlısınız. Teşekkür ederim katıldığınız için. Torbalı'da görüşürüz. Şöyle döner misiniz? Kamera şurada ya. Günümüz ilişkilerini nasıl görüyorsunuz?
Günümüz ilişkileri bence eskilere göre daha yapmacık. Yani takılmalık ve öyle gerçekten gerçek bir sevecek insan bulmak zor.
Çok güzel dobra dobra söyledin her şeyi.
Aynen öyle.
Sen ne söylemek istersin?
Katılıyorum.
Katılıyor musun?
Katılıyorum.
Peki ilk buluşmada hesabı kim ödemeli?
Ya bence erkekler ödemeli. Ben öderim.
Sence?
Bence yarı yarıya.
Yarı yarıya.
Evet.
Güzel. Şöyle biraz daha gelir misiniz? Yüzünüz gölgede kalıyor, gölgede kalmasın. Yarı yarıya dediniz. Peki sosyal medyanın şu anki ilişkilere etkisi ne sizce?
Bence onlar da çok yapmacık. Mesela beraber bir fotoğraf atarlar ve fotoğraftan sonra ikisi daha konuşmaz, sohbet etmez. Hemen telefonda mesajlaşma falan. Yani yapmacık gelir.
Doğallığını kaybettirdi gibi değil mi?
Aynen doğallığını kaybettirir. Sonuçta siz ilişkinizi birlikte yaşamazsınız. Bütün herkesi ilgilendirmez. Sadece bizim ile karşımızdakini ilgilendirir.
Sana zarar verdiğini düşünüyorsun.
Aynen.
Artı bir yönü var mı sence peki?
Artı bir yönü bence yok.
Sence?
Bence de yani orada gerçek dışı bir şey gözüküyor.
Sanal bir dünyada yaşıyorlar.
Evet, kendi yarattığın hayatı aslında yaşıyorsun orada. Kendi yaşadığını değil de yani göstermek istediğini gösterdiğin için yani bence gerçek değil.
Sağlıklı da bulmuyorsunuz.
Evet, evet.
Peki en son ve sevdiğim soruyu sormak istiyorum sırayla. Sence kadın ve erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Olabilir mi?
Biz arkadaşlık.
Arkadaşlık.
Sence olabilir mi?
Evet, bence de olur.
Siz arkadaşlık örneğisiniz.
Evet.
Evet.
Peki şey diyorlar yani kadın erkek arasında çok klasik bir cümle vardır ya, ateş ve barış yan yana durmaz diye. Buna dayalı birçok insanın kabul etmediği bir olay var. Arkadaşsınız, şöyle çevirmek istiyorum soruyu. Bir kız arkadaşım var diyelim, erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir. Çünkü benim mesela 2 senelik bir ilişkim var. Tamamen güvene dayalı bir şey. Sen karşındakine güvenip saygı duyarsan öyle bir şey yapmayacağını zaten bilmen lazım.
Güzel.
Aynen.
Yani güven sağlam olduktan sonra bir problem olmaz diyor.
Evet, aynen öyle.
Sen ne düşünüyorsun?
Aynen öyle. Sen partnerine zaten güvenmiyorsan ne mantığı var o zaman?
Erkek arkadaşına kız arkadaş olabilir mi?
Olabilir.
Güvendikten sonra problem yok diyorsun.
Aynen öyle.
Çok iyi, çok iyi. Almanya'dan mı geliyorsunuz? Kıbrıs'tan ama aksanlar biraz güzel. Teşekkür ederim katıldığınız için. Çok sağ olun.
Tamam.
Samimi olmanı istiyorum sadece.
Sana samimiyim olarak.
Günümüz ilişkilerini nasıl buluyorsun?
Berbat.
Neden?
Ya ne bileyim baksana herkes herkesin arkadaşıyla, o onunla, o onunla. Yani kesinlikle katılıyorum aynı şekilde.
Kimin eli kimin cebinde? <laughs> Ben cevap verdim.
Öyle ama cidden şimdikilerde ilişkide bir şey yok ki. Baksana hepsi o onunla, yarın başkasıyla, iki günlük insan. Eskisi gibi değil yani teknoloji.
Peki sosyal medyanın ilişkileri etkisi ne oldu sence?
Ya yani evlilikler bitiyor tamamen. Sosyal medyada evlilikler bitiyor. Yani hemen gündeme geçiyor ya bitiyor yani direktmen. Eskisi gibi yok ki ilişki.
Sosyal medya zarar veriyor.
Sosyal medyaya yansıyan bütün işler hemen bitiyor yani. Bir ay iki ay tekrar bitiyor yani.
Direkt yok ediyor ilişkileri diyorsun.
Kesinlikle.
Peki ilk buluşmada hesabı kim ödemeli?
Tabii ki de kadın.
Kadın mı?
Değil. Tabii her şey ortak yani ne olacak?
Güzel.
Bence ortak yani. İlla
Peki son sorum şu. Sence kadın ve erkek arkadaş olabilir mi?
olabilir. Niye olamasın ki?
Erkek arkadaşının kız arkadaşı olabilir mi?
Benim de var. Olabilir ya.
Ya çok çok şey değil.
Güveniyor. Bak güveniyorsa hayır. Bak güveniyorsa niye olmasın? Eğer güvenmiyorsa tabii ki de olmaz yani. Numarası bile dahil olmaz.
Yani güven olduktan sonra problem yok diyorsun.
Bence. Kesinlikle. Hayır güveniyorsa ama tabii çok samimi olmamaları lazım bu arada.
Bir dozu var diyorsun.
Mesafe aynen mesafe olmaması.
Teşekkür ederim katıldığın için. İzmir Sokak'tan kendini izleyebilirsin. Günümüz ilişkileri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Günümüz ilişkileri çok berbat durumda. Yani saygı, sevgi göremiyorum. Yani eski yıllarda olduğu gibi. Önceden vefa vardı yani. Sevgi, saygı vardı ama şu an gençler maalesef ilişkiler bir günlük anca ilişkileri yok yani.
Saman alevine döndü ilişkiler.
Saman alevine döndü aynen.
Peki sosyal medyanın ilişkileri etkisi ne sizce? Nasıl bir etki yarattı sosyal medya?
Sosyal medya zaten sanal olduğu için yani insanlar da sanal yani gerçekçi bulmuyorum.
Peki ilk buluşmada erkek mi ödemeli, kadın mı?
Yani centilmenlik yapması gerekiyor erkeğin ama yani yerine göre sonuçta çocuğun parası yoksa kadın da ödeyebilir yani.
Güzel cevaptı. Son olarak kadın erkek arkadaş olabilir mi?
Kadın erkek tabii ki arkadaş olabilir yani.
Çünkü olamaz diye çok cevap aldım.
Olabilir yani.
Hayatınızdaki beyin kadın arkadaşları olabilir mi?
Ben bildiğim şekilde <laughs> yani <laughs> benim onayladığım şekilde olabilir tabii ki de.
<laughs> Anladım, anladım. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Eşim de çünkü aynı şekilde yani eşim onaylarsa olabiliyor yani yoksa olmuyor.
Aynen öyle. Ama karşılıklı mı?
Her şey karşılıklı.
Karşılıklı onaylardan geçmesi gerekiyor.
Aynen öyle, aynen.
Tamam, güzel cevaptı. Teşekkür ederim katıldığınız için.
Rica ederim.
Çok sağ olun. Şekil miyiz? <laughs> Güzel miyiz? Günümüz ilişkilerini nasıl görüyorsun?
Abi günümüzün ilişkileri nasıl görüyorum? Kim kimi yerse.
Öyle bir ortam mı var?
Öyle abi yani. Temiz kız bulmak zor abi. Ben Allah'a şükür buldum bir tane. İnşallah devam ediyor yani.
İnşallah mutluluğa erdirirsin. Peki sosyal medyanın ilişkileri etkisi ne şu an?
Eyvallah abi. Etkisini abi sen çok garip bir soru sordun.
Anladığın gibi cevapla.
Sosyal medyanın ilişkileri.
Yani iyi yönde mi kötü yönde mi? Sence sosyal medya ne yaptı yani?
Abi kötü yönlü. Kötü yönlü abi. Sosyal medyayı bence direkt kaldırmaları lazım yani.
İlişkileri bozuyor mu sence?
Aynen abi bozuyor ya.
Peki ilk buluşmada kim ödemeli?
İlk buluşmada bence ortak olmalı abi. Ama erkek öderse daha iyi olur yani.
Yakışır diyorsun.
Aynen abi. Bir erkeğe yakışır yani.
Son sorumu soruyorum. Erkek ve kadın arkadaş olabilir mi?
Olamaz abi kesinlikle. Abi öyle bir şey yok yani saçmalık. Ya olur diyen yalan söylemiyor, o gavatlığa giriyor yani.
Olur diyen yalan söylüyor.
O erkeğin karakterine bağlı abi.
Anladım. Sana uymuyor bu.
Yok bana o hayatta uymaz zaten abi öyle bir şey.
Teşekkür ederim katıldığın için. Eyvallah, sağ olasın. İlişkileri nasıl görüyorsun?
Birbirinden korkuyor insanlar.
Neden?
Televizyonlara bakarak kötü düşünüyorlar. İnsanlara bakıp simalarına kötü düşünüyorlar. İnsanlar birbirine çekiniyor, utanıyor, korkuyor. Ana baba bir şey der diye sesi çıkarmıyor kadınlar mesela.
Kadın erkek ilişkisini nasıl görüyorsun?
Vallahi kadınlar çok korkuyor yani bu devirde. Bilmiyorum artık. Görüyorsa seni görüyorlar kaçıyorlar. Sanki yiyeceksin onlar.
Ama korkmakta haklılar şimdi, öyle bir atmosfer, öyle bir dönemden geçiyoruz.
Ama her insan bir değil. Beş parmak bir mi?
Kesinlikle değil ama kadın bunu bilemez ki. Senin iyi olup olmadığını seni tanımadan bilemez.
Her insan bir ise o zaman hepimiz aynı.
Ben senin ne demek istediğini çok iyi anlıyorum. Sana da hak veriyorum ama kadınları da anlamak lazım. Onlar da korkuyorlar.
Abi.
Peki yine ilişkiler üzerinden gidelim. Sence ilk buluşmada hesabı kim ödemeli?
İlk buluşmada tabii ki erkek tarafı ödemeli. Düğünde nasıl erkek tarafı yükleniyor?
Hı hı.
Kadına yük olmamak lazım.
Kadın ödeyemez mi?
Öderse olur da yani hoş olmaz belki yanlış anlar der bu beni yemeğe mi geldi acaba?
<laughs> Anladım. Peki sence kadın ve erkek arkadaş olabilir mi?
Olabilir. Sıkıntı yok. Önemli olan güven. Arkadaş ortamı güven.
Güven olduktan sonra
Ondan sonra olur tabii. Güvenmeden insanlar alışveriş de yapmayacaksın, para da vermeyeceksin.
güzel cevaptı. Teşekkür ederim katıldığın için. Bu kadar sorularım. Günümüz ilişkilerini nasıl görüyorsun?
Şimdi kadın erkek ilişkileri değil mi?
Evet, kadın erkek ilişkileri.
Yani pek normal olmuyor. Zaten geçen iki tane kadın öldürdü Semih Çelik.
Ha, evet.
Yani bu hiç hoş değil. Bence kadın ayrımı yapma, yani kadın erkek ayrımı yapmasak daha güzel olur.
Peki ilişkileri nasıl görüyorsun? Kadın ve erkek ilişkilerini günümüzde.
Pek önemsemiyorum.
Peki sence ilk buluşmada kim ödemeli hesabı?
Erkek her zaman.
Şaşmaz mı?
Aynen şaşmaz.
Kadın ödeyemez mi?
Hayır asla.
Peki sosyal medyanın ilişkileri etkisi ne şu anda?
Günümüzde çok fazla etkisi var. Yani insanları kötülememize, kötü olmayan bir insanı kötülememize neden oluyor. Bu da insanları çığırından çıkartacak kadar kötülemesine sebep oluyor.
Yanlış yargılar vermemize sebep oluyor değil mi? Doğru anladım. Peki son olarak şunu sormak istiyorum. Erkek ve kadın arkadaş olabilir mi?
Evet, evet.
Olabilir mi? Senin var mı kız arkadaşların normal?
Var, var.
Normal mi? Peki bir problem var mı?
Ben normal yok yani ben zaten voleybolcuyum. Herkesteki voleybol oynayanlar toptur, gaydir, o tarz şeyler söylüyor ama bence bu yanlış. Yani ben voleybolda da bir sürü arkadaşlarım var. Kız arkadaşım var, erkek arkadaşım var. Bence bunda yok. Güven olduktan sonra zaten insanda yani bir insan mesela sana borç veriyor. Yani kız arkadaşım bana borç veriyor mesela. Onun arkadaşım bana gelip de sormaz yani ne zaman vereceksin diye. Benim biliyor çünkü güvenimi.
Anladım. Güven olduktan sonra problem yok diyorsun.
Aynen.
Teşekkür ederim katıldığın için.